Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugünkü video konumuz Samsung monitör. Gelin hep beraber besleme devresini açalım. Arkadaşlar şimdi anakartın içerisini açtım. Şöyle bir devremiz var arkadaşlar. Şöyle ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü o şekildeydi. Ön yüzü bu şekilde. Şimdi bunun kabloları bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın. V C C voltaj ayağımız sarı, on off, G N D siyah. Şimdi burayı açtık. Şimdi burayı açtığımızda arkadaşlar bakın şurada e, hangi ayakta hangi voltaj var onlar yazıyor. Şimdi bu dokuzuncu ayağımız. Şuradan sayıyoruz bu taraftan. Yani şu bir, pembe olan bir. E, iki numarada on beş volt var. Bak gördünüz mü? iki numaradan voltajımızı alıyoruz. üç ve beş, üç ve beşinci ayaklar arası şase. Buradan şasemizi alıyoruz. dokuzuncu ayakta on off. Bakın dokuzuncu ayak on off. On off'umuzu aldık. Devremize bağladık. Şimdi devremize bağladıktan sonra arkadaşlar şimdi bir montajını yapalım. Evet, bağlantıyı yaptım arkadaşlar. Floresanlarımızın aydınlatmasını da bağladık. İçeriden voltajımızı aldık. Ee, L C D data kablomuzu da bağladık. Şöyle monitörümüzü de bağlayalım. Şimdi gelin hep beraber monitörümüze enerji verelim. Şimdi monitörümüze enerjiyi de verdik. Gelin açalım, şöyle bir kaldıralım. Dikkatlice. Görmüş olduğunuz gibi enerjiyi kesmiyor artık. Yani floresanların enerjisini kesmiyor. Çünkü buradaki devreden besleniyor. Kendi besleme devresinin üzerinden iptal ettik. Şöyle bir kapatayım. Tekrar açayım. Basamadım. Bastım. Görmüş olduğunuz gibi monitörümüz çalışıyor. Bunu L E D devresine de çevirebilirsiniz. L E D'e nasıl çevrilir? Videomuzu izlemişsinizdir umarım. Linkini paylaşıyorum. Görüşmek üzere.